Tut topu tut.
Hadi anne at.
Ha?
Çabuk.
Şimdi sen bana at.
Hoppala. <laughs>
Aa, kaçırdım.
Aa, kaçırdık. <laughs> Hadi bir daha at.
Gel, gel.
Bir daha at.
Hop!
<laughs> Hadi ben atıyorum. Hoppala. <laughs> Aa, niye gidiyoruz? Hani çok oynayacaktık. Lütfen oynayalım anne, ne olur. Hani götürmeyeceksin eve beni. Çok oynayacaktık.
Şiş at.
Sana bahsettiğim arkadaş. Her malı bulur.
Bak abi, ne kuru kesiyor ne yaş. İlle olacak.
Kolay bulurum.
Çok fenayım abi.
Bulurum dedim. Sen paradan bahset.
Para kolay abi. Para tonla, sen emret.
Nereden buluyorsun bu arpayı yahu? Yaman herifsin be.
Mal için bulurum abi.
Emniyetten sordum. Bir haftalık mazeret izni almış.
Dün köşkün çevresinde dolaşıyordu. Zor kaçırdım Murad'ı içeri.
Seni üzmek istemem ama büyük tehlike içindesin Gülşen. Bana kalırsa bir şeyler yapmak lazım.
Çocuğu alıp buradan uzaklaşsam?
Bana sorarsan Uludağ'a git. Hem izini kaybettirir, hem de biraz dinlenirsin. Yalnız icabında yanında bir erkek olduğunu bilmesi lazım. Seninle geleceğim. Seni korumak benim vazifem.
Hı hı.
Nuri! Gel!
Getirdim. Sen de mi abi? Getirdiniz verin. Verin!
O kolay, önce konuş bakalım!
Ne konuşayım abi?
Babanın hayrına mı veriyorlar lan sana bu parayı ha?
Anlat, cinayeti anlat. Anlat.
Hangi cinayeti örtbas etmek için sana para verdiklerini biliyorum.
Ne cinayet abi?
Yat cinayeti.
Ya! Ver! Ver! Ne kadar para istersiniz? Vereceğim, ver! Ver! Ölürüm yoksa ver! Yapmayın, ne olursunuz! Yapmayın, ölürüm yoksa verin!
Ben 5 yıldır ölüyorum. İşlemediğim bir cinayet uğruna ölüyorum. Daha 25 yılım var içeride. Sen yaktın beni! Sen yaktın! Niçin öldürdün? Niçin? Niçin?
Benim günahım yok abi. Cinayeti Celal planladı. Beni alet etti. Vaat etti bana. Bağışlayın beni abi. Öpeyim, ayaklarını öpeyim abi. Ne olursun, ver malımı, öleceğim yoksa. Ne olursun abi, yapmayın.
Kalk lan!
Celal'e telefon et. Çok önemli bir konu görüşeceğim seninle de.
Anlaşıldı. Celal bugün Uludağ'a gitmiş. Gülşen Hanım'la birlikte gitmişler.
Ne işin var burada?
Ne istiyorsun?
Param bitti.
Daha 2 gün önce tomarla verdim.
Bilmez gibi konuşma. Para mı dayanır be? Altından 100 kere kıymetli.
Şu anda yanımda para ne arar?
Otel o kadar uzak mı yani?
Öğleden sonra şu tepede bekle. Teleferiğin yanında. Oraya getiririm. Kimsenin seni yanında görmesini istemiyorum, tamam mı?
Tamam anlaşıldı abicim. <laughs>